Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katil kim oynuyoruz? Maç başlamız başlamış bile. Hemen izleyelim. Katil bu arkadaşlar. Ee, kaç kişi kalmış bir dakika. Katil bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi kişi kalmış. Ve şu kız çocuğu ölecek mi? Öldü. altı kişi kaldı. altı kişi. Şerif kim acaba? altı, beş kişi. Şerif ee, şey e, şeyli çocuk herhalde. Adı neydi siyahili? Heh, o şerif galiba. Aynen o şerif. Bakalım kim yenecek? Katili izleyelim arkadaşlar. Ve Şerif öldü. Şerif öldü bakalım. dört kişi kaldı. Bakalım diğerleri. üç kişi kaldı. üç kişi, iki kişi kaldı arkadaşlar. Bella Lu'yu da kaldı. Son bir kişi. Bir kişi. Bella kaldı arkadaşlar. Bella yüz on üç on dokuz kaldı. Bakalım silah alıp şey yapabilecek mi? Katil burada. O Bella saklandı. Katil buralarda. Katil ona doğru geliyor. Katil ona doğru geliyor. Katil çok yakın. Katil çok yakın. Kız çıktı. Katil de çıktı. K- ee, katil kazandı. Katil kazandı arkadaşlar. Arkadaşlar katil kim? Katil kazandı. Şimdi turumuza başlayacağız. Şöyle bir dansımızı yapalım. Aptıs yaptıs buptı. Sanki değişmiş lan. Evet lan değişmiş. Şuralardan falan girebiliyoruz mu? Map değişmiş aga. Hemen şöyle bir dansımızı yapalım.
Oh shit. Bakalım ben katil mi, masum mu, şerif mi? Masum oldum arkadaşlar. Şöyle bir erik dalı çekelim. Anane ne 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 ne. Erik dalı çekelim amanın kıstandın. Oo, katil birini öldürdü. Katil herkes öldürüyor. Şuradan gidiyorum ben arkadaşlar. Aa, şerif öldü, şerif öldü. Acaba katil nerede? Ben şuradan bir yukarı çıkayım. Şuradan bir geleyim. Oo, oğlum katil aynı adam. Ananı sikeyim, geliyor geliyor. Şuradan. Ananı satayım, geldi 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 geldi. Aa, oğlum ben orada dönüş olduğunu görmedim. Yemin ederim dönüş olduğunu görmedim. Kanka iyi de aynı adam nasıl iki kere ol olabil olabiliyor ya? Oo, ka oy katil kaç kişi kaldı? bir, iki, üç. üç kişi kaldı. Oo, Plancik'e çok yaklaştı katil. Plancik Cut blue blue on. Oğlum sen ne yazıyorsun? Moz ne? Bu arada cik cik bana tanış. Bakalım katil izliyoruz. Son iki kişi Milancik. Milancik niye orada saklanıyor oğlum? Aha, öldü Milancik. Son bir kişi kaldı. Meloviyeti o da. Aha. Bakalım kim kazanacak? Bence mi? Oğlum yine şey kazandı lan. Abi yine katil kazandı. Bu turda ee, o adam katil çıksın götümü açacağım lan. Hmm, hmm, dın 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 dın. Bu arada bundan sonra bir tane daha video gelecek. Onu da izlersin. Çok ama çok ama çok sevinirim. Ben de şurada bir oturayım çay içeyim deme. Hemen de oturma nerede? Oturma nerede? Neyse erik dal. Erik dalı oynarız. Ya yine mi alsam?
Ben şurada erik dalı çekeceğim kanka. Oğlum yine aynı adamsa götümü açıyorum bir sonraki videomda. Şurada dan erik dalı bak. Lan oğlum. Acaba katil kim? Aa, tamam gördüm. Tamam gördüm katili. Acaba şerif kim? Şerif kim? Ulan şerif kim? Allah geliyor geliyor geliyor. Ne ne? Hadi vursana. Ananı satayım. Oğlum hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Ben niye öyle şey yok? Yankı ne yapıyor? Şerif pembe saç. Ve vurdu. Bir daha alay geçiyor. What the fuck? Arkadaşlar düşünsenize katil alıyormuş. Katil olunca ben. Katil olunca ben. Hmm. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne ne ne. O kej ne oğlum? Oğlum siz ne konuşuyorsunuz? İngiliz mi lan bunlar? Şöyle. El kız bir dakika. El kızına zikri romanın bakalım. Ya abi niye masum oluyorum ben? Oğlum bunlar ne oğlum? Kanka map yok am. Kanka map yok. Ama ne koyayım map yok. Burada var. Ben Boyunu kim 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 kim? Oy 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 kim kim kim?
El kızına ne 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 ne. Uy tam gördüm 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 gördüm. Şuradan. Gitmeyeceğim lan. O önüme çıkarsa var ya. Çok kötü olur. Şurada ben mi durabilir miyim? Bacısını kim nerede? Ulan ben nereye çıktım? İnşallah katil var gelmiyordu. Kanka. Ben bu görebiliyorum ki. Lan. Tam buradan bakacağım katil geliyor mu diye. Katil geliyor mu diye bakacağım buradan. Bakacağım, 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 bakacağım. Bak, bak, evet, bakacağım. Şuradan ben bir çıkabilir miyim? Oğlum katil nerede lan acaba? Oğlum Şerif öldü mü ki ben tek... Ah. Aldım, aldım. Vallahi aldım. Nerede şimdi o? Oğlum şu sandım. Abi baya ya bir şey gösteriyordum. Bak kimi? Bak kanka yine bu olmuş. Sıçacağım ama vallahi. Oğlum kaçıncı oluşu bu? Nasıl sıçacağım böyle şey ya? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim diye öldüm. Bir like bir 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 like bir abone. Çok ucuz ya. Bir, bir T L bile değil ama. Erik dalı oynar zıplayarak d, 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 zıplayarak d, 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 d. El kızına zıplar ding ding. Baba ben senin hiç hayatın mıydı bakalım. Ya abi yeter ama he. Pardon, güzel bir girmenin ardından. Oh. Şuradan bir erik dalı çekelim. Ben havuza gireceğim. Çünkü çok sıcak amına koyayım.
Böyle yüzeceğim havuzda amına koyayım. Şunlarına on katil buraya gelirse var ya. Şöyle. Şöyle duracağım kanka. Yani böyle yukarı çıkamıyorum ya. O, başsız kim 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 kim. Ben görüyorum ki her şeyi bu. Bakalım. El kızına zikler dınk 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 dınk. Kaydırak mı lan bu? Kayacağım. Ay çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bir dakika kayacağım. Lan! Oğlum uçağın tekme atan ben. Ne oldu lan? Niye kazandık? Bak erik dalı çekerek. Kazandık. Ma mış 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 mış. La katil ölmüş. Brr brr patapim pata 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 pim. Brr brr pata pim pata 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 pim. Bakalım ben bu tur bence arkadaşlar ben olacağım ben ben. Şu. Kızına El kızına Katil. Ne dedim ben motor katil olacağım dedim. Baboş baboş. Oğlum bak çok dikkatli bak. Hiç. Ee, merhaba. Bu da benim ismim İbrahim Yılmaz. <laughs> Oğlum buraya niye gelemiyorum? Oğlum aynı an. Aa, hayır bildim bak. Ee, gelirim ben. Ya tek birini göreceğim var ya. Zat diye sıçacağım ağzına. Şu ayak izlerini takip edelim. İnmişler. Oğlum yine buraya geldi bu amına koyayım.
Tik mi bu? Değil. Şöyle bir şey yapacağım ben. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel gel gel. Gel. Allah'ım hadi oyna. Uy, Şerif'i öldürdüm. Öyle ama ne koyayım artık. Pardon pardon pardon. Bir dakika. Abi sindika nereye attım lan? Ha, gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. İndirdim bunu. Gel gel. Kanka yemin ederim vurmadı. Hmm. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer like atıp abone olursanız hepinizi yerim, hepinize.